Hepinize selam dostlar, ben Zagen. Bugün sizlere Squid Game oyunu yani Crab Game nasıl indirilir, nasıl kurulur bunu göstereceğim. Oyunu indirebilmek için Steam hesabınızın olması gerekiyor. Steam hesabı oluşturmayı bilmeyenler için Steam sayfasında web sitesini koyacağım. Oradaki makaleyi okuyarak nasıl hesap oluşturacağınızı öğrenebilirsiniz. Buraya Crab Game yazıyoruz. Böyle bir ekran bizlere karşılıyor ve burada Crab Game oynayın yazısı var. Ücretsiz oyun oyna diyoruz. Burada gerekli depolama alanı falan filan diyor. İleri diyoruz, bitir diyoruz. Oyun burada kütüphanemizde zaten düşüyor gördüğünüz gibi. İndiriliyor bölümünden. Oyun şimdi ben iniyor. Evet, oyun indi. Oyun indikten sonra zaten otomatik olarak herhangi bir kurulum işlemi gerçekleştirmiyorsunuz. Direkt buraya geliyor. Çift tıkladım ve oyunumuzu başlatalım. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz başlatıldı. Buradan istediğiniz ayarları yapabilirsiniz. İşte grafik ayarları falan. Her şey gördüğünüz gibi sıkıntısız çalışıyor. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.